Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere yeni almış olduğum muhabbet kuşumu göstermek istedim. Aynı zamanda da muhabbet kuşu alırken nelere dikkat etmeliyiz, bu konuda da sizlere bilgiler vermek istiyorum. Arkadaşlar muhabbet kuşum gördüğünüz gibi mavi. E, dün aldım bu kuşumu. İsmini de Maviş koydum. E, Maviş yaklaşık iki aylık arkadaşlar. E, dün pet shop'un önünden geçerken e, limona eş olarak, arkadaş olarak bir tane de kuş almak istedim. Ve Maviş'i aldım arkadaşlar. Aslında öncesinde biraz küçük almıştım. Bir aylık falandı bundan önce aldığım. Ancak e, yem kıramaz diye tekrardan e, geri verdim ve biraz daha büyük olan e, Maviş'i aldım. Çünkü e, yem kırmadığı takdirde ona özel yemler yapmak, mamalar yapmak gerekiyor ve yedirmek gerekiyor. Benim de çok fazla vaktim olmadığı için artık uğraşamam diye e, geriye götürdüm ve Maviş'i aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok uysal bir kuş. E, gagası da siyah olduğu için e, yavru olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. E, bazı arkadaşlar da soruyordu kuş aldım gagası siyah diye. Siyah olması arkadaşlar kuşun yavru olduğu anlamına gelir. E, sizlerden de kuş alırken nelere dikkat etmeliyim diye birçok soru geliyordu bana. Arkadaşlar kuş alırken dikkat etmeniz gereken birinci husus e, fiyat konusu. Çünkü e, bazı pet shoplarda uygun fiyata satılırken bazılarında ise pahalı olabiliyor kuşlar. Bazıları da kendileri ürettiği için maliyetine kuşu satabiliyorlar. Bu nedenle kuş almadan önce fiyat araştırması yaparsanız farklı pet shopları gezip daha uygun fiyata alabilirsiniz. İkinci bir husus ise kuşun yem kırıp kıramaması. Eğer kuş e, yem kıramazsa, küçük yaşlarda ise benim bundan önceki aldığım kuş gibi e, bir aylık e, yeme yeni düşmüş bir kuş ise e, yem kırmama riski var. Bu durumda da kuşa mama yapıp yedirmeniz gerekiyor arkadaşlar, kuş yem kırmayı bilmediği için. E, bu da biraz tabii ki sizi zorlayabilir. Eğer vaktiniz varsa alabilirsiniz tabii ki, kuşa özel mamalar hazırlayıp verebilirseniz alabilirsiniz. Ancak özel mama yapıp vermeyi bilmiyorsanız kesinlikle tavsiye etmem. Bu durumda da kuş yeterli beslenemediği için ölebilir arkadaşlar. iki iki buçuk aylık kuşları alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Bu tarzdaki kuşları alırsanız yem kırmayı öğrenmiş sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bir diğer konuda, bu konuda alırken dikkat edilmesi gereken husus iki buçuk aylık ya da dokuz aylık olarak almanız. Eğer kendinizi alıştırmak istiyorsanız, evcilleştirmek istiyorsanız, kolay bir şekilde konuşturmak istiyorsanız iki iki buçuk aylık olanlardan alabilirsiniz arkadaşlar. iki iki buçuk aylık olanlar size kolay bir şekilde alışacaktır.
Üretmek için alacağım diyorsanız da dokuz aylık ve üzeri olmasına dikkat edin. Hatta on iki aylık olursa daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü kuşların olgunluğa erişmesi dokuz aylıkken oluyor. Ancak on iki aylık alırsanız daha garanti olacaktır sizin için. Bir de kuş, kuş alırken kabarık olmamasına, gözlerinin sulu olmamasına, yani gözlerinin etrafında akıntı olmamasına, tüylerinin kabarık olmamasına, dinç durmasına özen göstermelisiniz. Benim kuşum da arkadaşlar dinçti. Ancak uykusu geldiği için şu anda biraz kabarık görünüyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten hasta olan kuşlar tüneklerde kabarık bir şekilde durur. Gözleri kapalıdır, tüylerini kabartır ve halsiz bir şekilde durur arkadaşlar. Zaten almaya gittiğiniz zaman da hasta ve dinç olan kuşları ayırt edebileceğinizi düşünüyorum. Hasta olan kuşların e, maalesef ölme riski de olabiliyor. Aslında hasta olan kuşların arkadaşlar pet shoplar tarafından tedavi edilmesi gerekiyor bir veterinere danışarak. Ancak kuşları ülkemizde ticari bir obje olarak gördükleri için birçok pet shop tedavi falan ettirmiyor. Hasta olarak satıyorlar ya da kuş satılmadan önce maalesef ölüyor. O yüzden bu tarz şeylere dikkat ederseniz kuş alırken e, sağlıklı ve güzel bir kuş alabilirsiniz arkadaşlar. Ölümle de sonuçlanmaz ve üzülmezsiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni almış olduğum muhabbet kuşumu göstermek istedim. Aynı zamanda da muhabbet kuşu alırken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda sizlere bilgi vermeye çalıştım. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.